Adam var Adem. Uy. Arkadaşlar evet, ilk defa hayatımda ilk defa PUBG oynayacağım. Biraz geç olabilir ama güç olmasın. O yüzden bak işte görüyor musunuz? Abi adamlar benim lider vasıfı olduğumu gördü ve beni paraşüt lider olmamı istediler. Şimdi şu, ben bunu takip etmek istemiyorum ya. Çık takipten abi. İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Evet buraya indik. O araba da varmış, tamam bunu da gezeriz. Daha önce bunu telefondan oynuyordum. O da çok önceden ama ya. İlk başlarda hani 2019'larda falan. Telefondan bayağı iyiydim. O hesabımı da Turgay diye bir arkadaşım vardı, ona vermiştim. Şey olmuştu. Benim hesabım bak, ben sadece düz mantık oynuyordum tamam mı bu oyunu? Hani yok silah almaktır şeydir falan anlamam yani o işlerden ki anlamıyordum. Sonra Turgay bana dedi ki Yusuf dedi senin şeyin varmış. Bu çark mı bir şey varmış. Hani hediye geliyormuş. Onu bir çevirelim dedi. Dedim çevir kanka. Çevirdi. Çok nadir gelen, o zaman nadir gelen bir şey varmış. Bir şey serisi mi? Buz diyarı mı? Bir şey dedi o zaman. O bana ilk çevirmede o geldi. Lan dedi nasıl geldi falan, ben bunu işte para verdim olmadı. Dedim kanka dedim al hesap senin olsun. Sen de ben askere gidecektim. Hesabı ona verdim. Pişman mıyım? Neyse çok konuştuk. Buradan kaçalım. Şimdi bomba bizim kafamıza düşer çünkü bende cenabet şansı var. Her an her şey olabilir. Buralarda ne var acaba? Evet bizim salağa vurmuşlar. Aha. Aha biri var. Aha. Evet arkadaşlar ilk killimizi aldık. Aha biri daha var.
Thank you.
Abi adam yere düşüyor ve ölmüyor ya. Al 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 al. Tamam. Bak şu ileride bir çatışma var. Oraya bir dalarsak bizimkiler de zaten orada. Beraber bir takım oyunu yürütebiliriz. Bakalım nasıl. Bakalım neler olacak. Aha. Ulan şerefsiz. Bizimkiler yardıma gelmiyor mu ya? Cık. Lan öldük lan. Şunları atalım da şerefsiz almasın. Evet bu sefer kazanacağım. Aa bu da bende geliyor. Kamil'e bak. Gel lan hadi beraber takılalım sana kanka. Daha çok uzağa indik ya. Koş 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 koş. Al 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 keleş al. Keleş denen bir kahpe. Silahtır esasında. Bir mücahit kesilir o savaş esnasında. Evet güzel bir şarkıyla da sizlerin gönlünü hoşnut ettiysem ne mutlu bana. Keleş denen bir kahpe.
Yeter artık.
La hadi la hadi la gel la. Bok mu var burada, hadi gel. Şuradan gitsek. Haritaya bir bakalım önce. Biz neredeyiz? Biz buradayız. Tamam. Bunu nasıl çağıracağım ben? Şöyle. Aa yanlış şeye bastık ama. Aa biri var.
Oh! Lan yardım et! Lan lan! Keleş denen bir kahpe. Şu sahil kesimini atlayıp silahlanıp köprüye eğer alanı oraya verirse pusarım. Vermezse de ölürsek de kime kalmış?
Ölürsek de kime kalmış?
Haydi bismillah. Koş oğlum koş. Bırak şunu. Bırak şimdi pompalıyı. Al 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 al. Al şunları al. Al içeri al al.
Al içeri al al.
Ha şu koca evde bir şey vardır. Ulan yine ölmeyek amına. Oh! Ulan sana şimdi bir Ali Cengiz yapayım da görsen. Aha orada. Ulan gel lan. Gel ırzına soktum gel. <laughs> Ha? İt oğul it ha? Şu tavayı al götümüze koy da arkadan gelen bir kahpe kurşuna gitmeyelim. Allah'ım sen kimsin lan it? Bismillahirrahmanirrahim. Köprüden geçti gelin köprüden.
Yeter artık.
Yolda da kimse yok arkadaşım ya. Vurup ezelim, çiğneyelim. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yalnız arabayı ne kadar profesyonelce sürüyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak taktiği gördünüz mü? Bak şu. Şu. Selam bebek, Mugo ben kelebek. Onu sikeyim. Mehmet kusura bakma kardeşim, ben bakmam lazım. Bir bok yokmuş. Ne yapıyorsunuz lan? Lan var ya. Oğlum bir arabayı bin. Kafana sıçacağım şimdi kafana hadi. Aa, üçlü olsun güçlü olsun diyorsun ha. Oğlum canın azalacak salak. Bakayım. Oğlum buraya pussak ya lan. Atlayın. Hadi hadi binin hadi. Hadi. <laughs> Ne güzel. Arkadaşlar videonun başlığı değişti derken bir adam var. Hoppa. Adamı böyle çiğnerim işte. Lan şerefsiz lan nereye lan? Oğlum nereye git? Ananı sikeyim. Abi bak saniyesinde yer tespiti ve vuruş yok etme. Bunların hepsi oh. Oh. Kim sıktı lan? Oğlum biri bana mı sıktı lan? Arkadaşlar dostlarımızın ihanetine uğradık. Adem'le beraber. Şimdi ben bunu nasıl kullanacağım ya? Şunu bir içelim. Oğlum bak biri sıkıyor bize. Adamı yerim, adamı yerim ben. Nerede o?
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Köprüden.
Yeter buramıza geldi ya.
Muhammed geberiyor. Geber amına koyayım. Ay, lan lan. Geçti gelin.
Yeter lan yeter!
Şöyle çıksak. Abi ne loot'u ya? Ah madem kendini mi öldürüyorsun? Adem yapma kardeşim, yapma Adem. Gerek yok kardeş, gerek yok. Hayat yaşamaya değer. Bu savaş bak bize ihanet ettiler tamam. Bize kardeşlik yaptılar. Onlar arabamı aldım, onlar gitti kaçtı. Ama biz seninle beraber başaracağız Adem. Kendine gel. Al sana ben bir de şey atayım Adem. Kendine gel. Al kardeşim. Al kardeşim al. Al. Alsana oğlum şunu amına koyayım. Mal mısın sen? İşte Adem'i hayatı tekrar döndürdük. Bu güzel bir şey. Yani insanları ne bileyim hani insan kaybetmek kolaydır, kazanmak zordur arkadaşlar. Hani öyle yani. Oh! Bakın ama yine de vurdum, gördünüz değil mi? Bak şöyle vurdum. Adem dur amına koyayım, ben vurdum, ben alacağım. Tamam lan geliyorum, basma kornaya. Lan Adem ne adamsın. Para için babanı satarsın lan. Köprüden. Oğlum arabayla gitmesek lan alan küçüldü lan. Pussak mı ne yapsak Adem? Alo Adem. Lan yavaş lan. Köprüden. Adem adam var Adem. Uy. Abi ben bir makine miyim yoksa? Adem dur geliyorum lan, dur lan. Bas gaz aşkım. Bu oyunu biz kazanacağız Adem. Ulan adama bak be lan ne adamsın. Ne yapıyorsun oğlum, salak mısın lan? Ne yapıyorsun oğlum? Adam akıllı sür şuna bir, adamın asabını bozma. Yürü. Hay ananı derdin Adem. Allah Allah. Adem işte birden sinirleniyorum. Niye böyle yapıyorsun? Arabanın tekerini de patlattık senin yüzünden Adem. Kaldık burada yayan. Tepemize bomba düşecek senin yüzünden. Allah senin cezanı vermesin. Yürü. Bizim şerefsizler orada lan. Lan şunlar bir bomba atamaz mıyız ya? Köprüden. Lan oğlum bunların önüne gelen ben de motorla giderim. İç abi iç. Sıçacağım ağzına iç artık. Ön kaldıramıyoruz lan bunlar. Köprüden geçti gelin. Adem nerede Adem? Oğlum gitmeyin lan, öleceksiniz, yavaş gidin lan. 20 kişi kaldı yani. 10, 16 kişi kaldı. Arkadaşlar artık durun. Savaş kızışmaya başladı. Ulan. Oh sikim. Oh sikim. Oh! Oh! Ulan amına koyayım ya. Adem de öldü orada. Adem'i de kaybettik. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.